Merhaba ve kaynaklarımıza yapacağımız bu e, kapsamlı değerlendirmeye hoş geldiniz. Bugün elimizde Şili'de düzenlenen Daima Demokrasi başlıklı oldukça önemli bir toplantının video dökümü var. Ev sahibi Şili Devlet Başkanı Boric. Yanında Brezilya'dan Lula, İspanya'dan Sanchez, Uruguay'dan Orsi, Kolombiya'dan Petro gibi hani ilerici diyebileceğimiz liderler var. Mekan da ilginç, La Moneda Sarayı biliyorsunuz kendi başına bir tarih, bir sembolizm taşıyor, değil mi?
Kesinlikle. Çok anlamlı bir yer seçimi.
Peki bu yoğun gündemde bu liderleri bir araya getiren şey neydi? Yani bu aciliyet neden? Ve masada neler konuşuldu? Gelin bu buluşmanın biraz daha derinliğine inelim birlikte.
Evet. Yani ilk göze çarpan şey dediğiniz gibi o aciliyet hissi çok belirgin. Liderler şeyden bahsediyorlar. Demokrasiye yönelik küresel organize bir tehdit var diyorlar. Bunun arkasında da oligarklar ve aşırı sağ var. Hani sistematik bir çaba bu. Hatta İspanya Başbakanı Sanchez durumu nefret ve yalan enternasyonali diye tanımlıyor. Oldukça çarpıcı bir ifade.
Nefret ve yalan enternasyonali. Vay!
Evet, yani temel kaygılar ne? İşte dezenformasyonun yayılması, artan eşitsizlik ve tabii aşırıcılığın tehlikeli yükselişi.
Anladım. Yani bu sadece e, mevcut durumu koruyalım refleksi değil, daha ötesi var. Demokrasiyi aktif olarak güçlendirme, bir savunma çağrısı gibi.
Tam olarak öyle. Proaktif bir duruş sergileme niyeti var.
Peki, bu tanımladıkları nefret ve yalan enternasyonaline karşı somut olarak ne öneriyorlar? Sadece tehlikeyi tespit etmekle kalmamışlardır herhalde, değil mi?
Yok, tabii ki. Üç ana eylem alanı belirlemişler, üzerinde yoğunlaşmışlar. Birincisi demokratik kurumları ve çok taraflılığı güçlendirmek. Yani ülkelerin tek başına değil de birlikte hareket etmesi prensibi.
Çok taraflılık, yani uluslararası işbirliği.
Aynen, demokrasinin temel mekanizmalarını sağlamlaştırmak ve uluslararası işbirliğini canlandırmak. Hatta bu çerçevede İspanya iki bin yirmi altıda bir sonraki demokrasi zirvesine ev sahipliği yapacakmış, bu da duyuruldu.
Bu da işin devamlılığına işaret ediyor zaman, güzel.
Evet, bir süreklilik arzusu var.
Kurumları güçlendirmek önemli, kabul ama günümüzün belki de en e, kaygan zemini dijital dünya. İkinci alan sanırım orayla ilgili. Özellikle Sanchez'in bahsettiği o yalan enternasyoneli dijital alanda çok daha etkili, çok daha hızlı yayılıyor maalesef.
Kesinlikle öyle. Çok doğru bir nokta. İkinci ana başlık tam da bu. Dezenformasyonla mücadele ve dijital yönetişim.
Buradaki amaç ne? Algoritmaların kamuoyunu manipüle etmesini, sosyal dokuya zayıflatmasını engellemek, daha şeffaf, daha hesap verilebilir bir dijital alan için hani demokratik bir yönetişim modeli çağrısı yapılıyor. Ve altı çizilen çok önemli bir nokta var. İfade özgürlüğü asla nefret söylemi yaymak veya suç işlemek için bir kılıf olamaz diyorlar.
Bu demokratik dijital yönetişim kulağa çok mantıklı geliyor tabii ama pratikte ne kadar uygulanabilir? Yani dev teknoloji şirketleri var, bilginin kontrolsüz yayılımı var. Bu platformların direncini kırmaya yönelik bir strateji konuşulmuş mu peki? Kaynaklarda buna dair bir şey var mı?
Şöyle, kaynaklarda bu direncin spesifik olarak nasıl kırılacağına dair çok detaylı mekanizmalar yok aslında. Ama vurgu daha çok uluslararası işbirliği ve ortak standartlar oluşturma yönünde. Yani tek bir ülke başa çıkamaz, benzer düşünen ülkeler birlikte hareket etmeli anlayışı hakim.
Anlıyorum. Yani kolektif bir çaba gerekiyor.
Evet. Ve bu da bizi aslında üçüncü alana bağlıyor. Eşitsizlik meselesi. Liderler bu dijital tehditlerin ve kurumlara güvensizliğin kökeninde yatan daha derin bir soruna da işaret ediyorlar.
Ha, yani işin ekonomik ve sosyal adalet boyutuna geliyoruz. Demokrasinin vaatlerini yerine getirememesi, insanların sisteme olan inancını sarsıyor ve bu da aşırılıklara kapı aralıyor. Bu bağlantıyı mı kuruyorlar?
Tam olarak öyle. Üçüncü odak noktaları eşitsizliği azaltmak. Çok net. Liderler diyor ki sosyal, çevresel, ekonomik adaletsizlikler, bunlar insanların kurumlara, demokrasiye olan güvenini temelden sarsıyor. Ve aşırı sağ da tam bu boşluktan besleniyor işte. Lula mesela Brezilya'daki yoksulluğu azaltma ve sosyal programlar konusundaki kendi deneyimlerini paylaşmış. Adil ücretler, çalışma saatlerinin belki yeniden düzenlenmesi gibi daha somut konular da gündeme gelmiş.
Çalışma saatleri bile konuşulmuş yani. İlginç.
Evet ve şey de çok dikkat çekici, süper zenginlerin vergi adaleti yoluyla topluma karşı sorumluluklarını yerine getirmesi gerektiği fikri. Bu çok güçlü bir şekilde savunulmuş.
Vergi adaleti. Evet, bu da önemli bir boyut. Bu üç alan aslında ne kadar da iç içe geçmiş değil mi? Yani dijital manipülasyon, artan ekonomik güvensizliğin yarattığı o kırılgan zeminde daha kolay kök salıyor sanki.
Kesinlikle.
E bu da dönüp dolaşıp demokratik kurumlara olan inancı yok ediyor. Yani tek bir cephede değil, bayağı çok boyutlu bir savunma hattı kurmaya çalışıyorlar gibi anlıyorum.
Aynen öyle. Çok doğru bir tespit.
Ve anladığım kadarıyla bu sadece liderler seviyesinde kalmayacak bir çaba. Daha geniş bir tabana yayılacak.
Kesinlikle.
Toplantının önemli çıktılarından biri de bu zaten. Sadece hükümetler arası bir iş değil, akademi, sivil toplum kuruluşları, sendikalar, yani toplumun farklı katmanlarını bu sürece dahil etmek istiyorlar.
Hem yukarıdan aşağıya hem aşağıdan yukarıya işleyen bir mekanizma yani.
Evet, aynen öyle bir niyet var. Dahası bu girişimi coğrafi olarak da genişletmeyi planlıyorlar. Meksika, Honduras, İngiltere, Kanada, Avustralya, Güney Afrika, Danimarka gibi hani farklı coğrafyalardan, farklı politik yelpazelerden ülkelerin liderlerini de bu çabaya davet etmek istiyorlar.
Bu da sorunun gerçekten küresel olarak algılandığının bir göstergesi aslında.
Tam olarak tehdit küreselse yanıt da küresel olmalı diyorlar.
Peki, bu küresel perspektif içinde toplantıda acil güncel bir başka küresel krize de değinilmiş sanırım. Gündemden düşmeyen bir konu var.
Evet evet, o da önemli bir gündem maddesiydi tabii. Gazze, liderler Gazze'de derhal ve kalıcı bir ateşkes sağlanması yönünde ortak ve güçlü bir çağrıda bulundular. Durumu çok net bir şekilde bir insanlık trajedisi olarak nitelendirmişler ve başta Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi olmak üzere uluslararası toplumun artık somut adımlar atması gerektiğini vurgulamışlar.
Anladım. Peki tüm bu tartışmalar, planlar. Dinleyicilerimiz için, sizin için ne ifade ediyor bütün bunlar? Anlaşılan o ki bu liderlerin de altını çizdiği gibi demokrasi hani bir kere kazanıp sonra rahatça arkanıza yaslanacağınız bir şey değil.
Hiç değil.
Sürekli bir ilgi, sürekli bir çaba istiyor. Ve en önemlisi belki de insanların hayatında elle tutulur iyileşmeler sağlayarak kendi meşruiyetini sürekli yeniden üretmesi gereken bir yapı. Değil mi?
Kesinlikle. Ve tam da bu nokta belki kapanışta üzerinde düşünmemiz gereken kritik bir soruyu getiriyor akla. Eğer demokrasiye yönelik bu küresel tehditler liderler düzeyinde bu kadar organize, koordineli bir yanıt gerektiriyorsa ama aynı zamanda hepimizin bildiği gibi kurumlara yönelik genel bir güven aşınması da yaşanıyorsa, o zaman bizlerin yani sıradan vatandaşların demokrasiyi tabandan güçlendirme, sahiplenme ve bu tür uluslararası çabaları belki destekleme, belki yönlendirme rolü tam olarak ne olmalı?
İyi bir soru. Liderlerin çabası yeterli mi yoksa asıl iş bize mi düşüyor?
Evet, bu hepimizin üzerine düşünmesi gereken bir soru bence.